Sürprizine hazır mısın?
Hadi.
Ne bekliyorsun? Sence sürpriz ne? Ne olabilir sence?
Bir şeyler tahmin etmeye çalış. Düşün bakalım. Ne olabilir?
Hadi bakalım, düşün bakalım ne olabilir? Hmm.
Ne olabilir acaba?
Ne olabilir anneciğim sürpriz?
Mesela oturulan, hareket eden bir şey olabilir.
O zaman şöyle yapalım, sen bekle. Ben sana sürprizini getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Ama burada bekleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam.
Bekle. Evet, Özgü'nün sürprizine doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Sürprizimiz burada. Sürprizimiz burada. Hazır mısın?
Heh, çevir çevir çevir. Devam devam devam. Korkma korkma korkma. Çok güzel. Şimdi bu tarafa kır. Kır buradan manevra yapıp döneceğiz şimdi. Şimdi döneceğiz. Genişten dönüyoruz ki düşmeyelim diye.
<laughs> Kimin bisikleti bu? Kimin bisikleti? Beğendin mi? Sevdin mi anneciğim?
Ne yapacaksın onda kızım?
Hadi sürelim mi? Hadi istersen ilk önce babası şu şeylerini açalım. Ee, koltuk yerlerini açalım. Bir dakika. Evet. Hadi bak. Ay düştü babası, çok kötü düştü vallahi. Gel anneciğim gel. İlk önce ben sana yardım edeceğim, tamam mı? Hadi bin bakalım. Senin için biraz büyük mü ya? Aa. Evet, sanki biraz büyük.
Neresi? Oturmuyorum.
Otur anneciğim, bir daha oturur musun Özgücüm? Hadi bir dene anneciğim. Aa, ayakları yere değmiyor.
Devam, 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 devam. Devam, devam, devam. Devam. Hop. Haydi bakalım. Şimdi hızlan. Hızlan, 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 hızlan. Böyle çevir. Çevir. Hadi toparlan.
Ayakları yere değmiyor neredeyse. Aa, biraz daha büyümen lazımmış anneciğim. Acaba bu üç yaş için falan mı ya?
Bak.
Başka bisiklet mi getireyim?
Tabii ya. Dur hemen ben arkadan, arkadan bir tanesini şimdi.
Nasıl yani? Başka bisiklet mi istiyorsun? <laughs> Ama anneciğim neden? Sana bisiklet aldım ben. Sen abilerin ablaların daha büyük bisikletlerini istiyorsun genelde benden. Bu bisiklet oldukça küçük.
Sen öyle kullanabilirsin bence.
Evet, bence böyle git anneciğim.
Şöyle yapacaksın. Ayaklarını yere süreceksin, gideceksin.
Aha, aynen öyle. Aynen öyle.
Dur ben seni çevireyim.
Dikkatli ol yalnız.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi o şekilde git anneciğim.
Heh. Kaldır ayağını. Oy. Evet, hadi bakalım. Şimdi toparla. Televizyonu boş ver kızım. Televizyonu boş ver. Televizyonu boş ver. Devam, hızlan. Hadi hızlı koşuyoruz.
Çekiyorum ben seni anneciğim.